Üç aylar girdiği zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederdi. Ey Allah'ım! Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl. Bizi Ramazan'a kavuştur. Amin.
Recep, Şaban, Ramazan. İslam alemi için önemli olan mübarek üç aylar başlıyor. Efendim üç aylar geldi çattı. Müslüman aleminde tatlı bir telaş başladı. Biz de üç ayların tüm ülkemize ve tüm Müslüman alemine hayırlar getirmesini dileriz. Araştırmacı yazar Muhammed Emin Yıldırım, üç aylar gibi özel zamanlara sıkıştırılan bir ibadet anlayışının İslam'ın kabul etmediği bir anlayış olduğunu ifade etti.
Özel zamanlara sıkıştırılan bir ibadet ya da bir dindarlık anlayışı İslam'ın kabul etmediği bir anlayıştır. Mesela şimdi Recep gelecek, arkasından Şaban. Biz öncesinde şimdi şu anda Cemaziyel Ahir'in son günlerindeyiz. Farklı bir halimiz var da Recep'e girince yapacağız. Ramazan'dan çıkınca hayatımızdaki bütün güzellikleri nihayete erdireceğiz. Böyle bir şey yok. Allah Resulü'nden öğrendiğimiz bizim şu: elimizden geldiğince hayatın bütün alanlarında ve bütün zamanlarda Rabbimizin istediği gibi kul olmanın gayretini veririz. Ama bazen özel gün ve gecelerde arttırırız biraz daha. Biraz daha bazı şeyleri ziyadeleştiririz.
Sadece üç aylarda değil, e, biz eğer Müslüman isek e, Müslüman gibi yaşamamız gerekir. E, üç aylarda e, boş geçirmememiz gerekir. E, ibadetlerimizin e, huzur içinde, huşu içinde yapmamız, yaşamamız gerekir.
İbadet, bol ibadet yapmak gerekir, bol dua yapmak gerekir.
Recep, Şaban, Ramazan biliyorum. Ama ben normal aynı devam ediyorum ya, aynı yaşıyorum. Ramazan'da oruç tutuyoruz, onun dışında bir şey yok.
Yıldırım, herkesin bildiği ama eksikleri tamamlama konusunda ihtiyacı olduğu konularda kısa hatırlatmalar yaptı.
Muhasebe et, teşhis ve tedavi için harekete geç. Farzları ikame et, en büyük farz olan namaz için eksiklerini tamamla. İmandan sonra en büyük hakikat namaz ve ne yazık ki namazlarımızda sıkıntılar var.
Öncelikle haftaya Perşembe günü olması lazım. Regaib Kandili. Öncelikle orada e, tüm Müslüman halkının Regaib Kandili'ni kutluyorum. İnsanlar üç aylarda özellikle Ramazan ayında sabretmeli ve e, aç kalan insanların, su bulamayan insanların e, tüm çektikleri dertleri En azından bir ayda olsa anlamaları gerek, gerekiyor.
Pandeminin olduğu bir dönem var yani şu an, yani kötü bir zaman geçiyor, yani dünya olarak kötü bir zaman geçiriliyor. Ha bu bunu insanlar anlamalı yani, kötü bir zaman geçiriyoruz, insanlar sağlık durumları var. Dışarıda yani insanların halini anlamamız gerekiyor. Bu dönem bunun için yani her, her sene oluyor bir şey, böyle şeyler ama işte böyle dönemlerde dua etmemiz gerekiyor. Başka yapacağımız bir şey yok diyeyim ben. Sadece dua etmemiz gerektiğini söyleyeyim. Bol bol dua etmeliyiz.
Cemaatle namaza dikkat et, bu büyük bereketten mahrum olma. Bakın cemaatle namaz konusunda aleyhissalatü vesselam Efendimizin dünyasında olan bizim dünyamızda yok. Öyle arkadaşlar biliyorum ki günler günleri kovalıyor, günlerce cuma olmasa cumanın dışında cemaatle namaz hayatında yok. Hiç değilse şu rahmet mevsiminde aleyhissalatü vesselam Efendimizin böyle bazen sahabeyi, sahabeyi silkelediği bir mesele bu cemaatle namaz meselesi.
Üç ayları biliyoruz tabii. Recep, Şaban, Ramazan. Konya'mızda çok manevi şekilde yaşanıyor. Ee, herkes bu havayı yaşıyor.
Ya içeride imkanlar dahilinde oruç tutacağız, namaz kılacağız, Kur'an-ı Kerim okuyacağız.
Bol bol.
Ee, eşe dosta fakir fukaranın e, yoksulun başını okşayacağız. Bunlar dinimizin emrettiği şeyler zaten.
Hayırlı mübarek olsun Müslüman alemine. Herkesin Allah'ım uzun ömürler versin. Böyle namazımızı, abdestimizi alacağız.
Tüm İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Allah sonumuzu hayır eylesin. Sonumuz pek iyi değil böyle gidersek de.